Bir izleyicimiz selamun aleyküm.
Aleyküm.
Sura üflemenin birinci ve ikinci adı nedir? Lütfen cevaplar mısınız?
Evet. Cevaplarız tabii. Sura üflemenin birinci ismiyle ikinci ismi nedir? Önce şöyle anlamak gerekir. Diyelim ki bu sorunun cevabını öğrendik. Bunun bize bir faydası olur mu? Olmaz. Soru bu değildir yani. Soru öyle olmalı ki bizi meşgul etmeli, gönlümüzü meşgul etmeli. Benim bunu öğrenmem lazım, bu bana lazım, bu bana gereklidir. Bunu öğrendiğimde şunu şöyle yapmam lazım, şöyle amel etmem lazım dememiz gerekir. Ya da şöyle iman etmem lazım dememiz gerekir. Soru böyledir. Onun için söylüyoruz. Sorusu, cevabı olmayan soru yoktur. Cevabı olmayan sual yoktur diyoruz. Neden? Kim cevap veriyor? Allah cevap veriyor. Ama soruyu sorarken o bir işe yarasın. Yani bizde bir artı meydana getirsin. Bizi büyütsün. Bize bir şey kazandırsın. Bizde ya imana dönüşsün ya amele dönüşsün. Eğer bu böyle değilse yanlış ve boş şeylerle meşgul oluyoruz demektir. Zaten alimlerimiz her şeyi anlatıyor. İbadetle ilgili her şeyi anlatıyor. Muamelatla ilgili her şeyi anlatıyor. Gördüğünüz gibi biz burada ibadeti anlatmıyoruz. Muamelatı anlatmıyoruz. Biz burada alemlerin Rabbini anlatıyoruz. Yani kardeşlerimiz soracaksa soruyu böyle sormalıdır. Allah hakkında, Allah'ın Resulü hakkında. Soru öyle olsun ki cevabını bulamamış olsun. Bize düşen Rabbimizi anlamaya çalışmaktır. İnsan hakkında, varlık hakkında, imtihan hakkında, Allah'ın muradı, hikmet hakkında soru sorulsun. Bizim bu eksiğimiz var. Bizim bunu öğrenmemiz gerekir. Onun için söylüyoruz. Sorunumuz ibadet sorunu değil. İlim, bilgi sorunu değildir. İman sorunudur. İmanı anlamamışız. Dolayısıyla anlamayınca iman etmemiz de söz konusu olmamış. Sadece taklit olmuş. Evet. Ne soruyordu kardeşimiz? Surun birinci ismiyle ikinci ismi nedir? Nedir? Allah'a göre nedir? Her şeyi Allah'a göre anlamak gerekir, öğrenmek gerekir. Yoksa böyle kitapta okudum bu böyleydi. Bu böyle olmazsa doğru değildir. Yanlış. Allah ne söylediyse o öyledir. Birinci surun ismi, birinci sur üflendiğinde Allah ona son saat diyor. Son saate üflenen sur. Son saat suru. İkinci surun ismi kıyamet. Kıyamet, kıyam etme. Yeniden diriliş anidir. İkinci sur içinde kıyamet surudur. Birine son saat, Suru, öteki de kıyamet suru. Evet. Kime göre? Allah'a göre. Başkalarına göre değil. Kendi kendine başkaları isim vermiş, onu kabul etmiyor. Sadece Allah'ın verdiği ismi kabul ediyoruz. Buyurun.